Bayraktar TB3'ün rakibi Mohave uçak gemisinde test edildi. Kraliyet donanması Mohave İHA'yı ABD'nin doğu kıyısı açıklarındaki uçak gemisinde başarıyla test etti. Yapılan test ile birlikte Kraliyet donanmasına ait uçak gemisinden şimdiye kadar kalkış yapan en büyük mürettebatsız uçak test edilmiş oldu. Bu bağlamda İHA, ABD'nin doğu kıyısı açıklarında HMS Prince of Wales'ten havalandı. Mojave, güvenli bir şekilde kalkış yaptığı uçak gemisine iniş de gerçekleştirdi. 9 metre uzunluğa sahip olan İHA 17 metre kanat açıklığına sahiptir. Mojave tam yüklü olarak 1,5 tondan fazla ağırlığa sahiptir. Testin diğer bir önemli noktası ise bu boyuttaki mürettebatsız hiçbir hava aracının daha önce ABD Donanması dışındaki bir uçak gemisinden havalanmamış olmasıdır. Ayrıca Virginia kıyısındaki bu deneme Queen Elizabeth sınıfı uçak gemilerinin potansiyelini artırdığını göstermektedir. Kraliyet Donanması hava araçlarını pilotsuz kullanma konusunda 20 yıllık deneyime sahiptir. Buna ek olarak kraliyet donanmasında birçok otonom sistem kullanılmaktadır. Kraliyet donanması geliştirme direktörü Tuamiral James Parkin, Mojave denemesi Avrupa'da bir ilk, bu büyüklükte bir İHA'nın Amerika Birleşik Devletleri dışındaki bir uçak gemisine gidiş ve dönüşte kullanıldığı ilk sefer dedi. HMS Prince of Wales'teki hava operasyonlarından sorumlu komutan Martin Russell ise ekibin ve ben Mojave'yi bir uçak gemisinden fırlatıp indiren ilk kişi olmaktan heyecan ve gurur duyuyoruz." ifadelerini kullandı. Mojave Siha Mojave, General Atomics tarafından geliştirilen MQ-9 Reaper ve MQ-1 şeyinin aviyonik ve uçuş kontrol sistemlerinin yeni bir İHA'ya entegrasyonu ve bir takım yapısal güçlendirmeleri birleştiren kısa kalkış ve iniş kabiliyetine sahip Siha olarak karşımıza çıkmakta. General Atomics Aeronautical Mojave, Siha ile klasik asfalt pistlere veya altyapıya ihtiyaç duymadan ön hatlardaki operasyonlar için yeni bir alternatif sunmayı hedeflemekte. İHA operatörü bir adet yer kontrol istasyonu veya komuta kontrol dizüstü bilgisayarı aracılığıyla siha'yı kontrol edebilmekte. Ayrıca yapısı itibariyle MOCA ve C130 nakliye uçaklarıyla kolayca taşınabilmektedir.